Selamun aleyküm sevgili dinleyiciler. Kanalımıza hoş geldiniz.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Bu serimizde biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'i indiriliş sırasına göre ayet ayet ele alıyoruz. Bugün de Leyl suresinin 12. ve 13. ayetlerinin tefsiriyle devam edeceğiz.
Evet, çok önemli iki ayet.
Kesinlikle. Önce ayetleri ve meallerini paylaşalım, sonra bu kısa ama gerçekten çok yoğun ifadelerin derinliklerine birlikte inelim inşallah.
İnna aleyna lel huda ve inne lena lel ahirete vel ula.
Mealleri ise şu şekilde: 12. ayet, doğru yolu göstermek bize aittir. 13. ayet, şüphesiz ahiret de dünya da bizimdir. Şimdi bu iki ayet özellikle bir önceki bölümde konuştuğumuz ayetlerle birlikte düşünüldüğünde çok çarpıcı bir yerde duruyor.
Evet.
İşte tam o noktada sanki Allah Teala devreye giriyor ve diyor ki, doğru yolu göstermek bize aittir.
Aynen öyle.
Bu hem inanılmaz iddialı hem de bir o kadar da rahatlatıcı bir ifade. Yani bir arayışın ortasındayken en yetkili ağızdan gelen bir garanti gibi.
Peki bu garantiyi nasıl anlamalıyız? Bu Allah'ın kendi üzerine aldığı koşulsuz bir taahhüt müdür?
Tam olarak öyle. Bu ayetteki aleyna ifadesi, yani bize aittir, bizim üzerimizdedir vurgusu, bir lütuftan çok daha fazlası. Adeta ilahi bir sorumluluk beyanı.
Bir sorumluluk beyanı.
Evet. Cenab-ı Hak adeta diyor ki, kullarımı yarattım, onlara bir irade verdim ve onları bu evrende bir yolculuğa çıkardım. Ama onları haritasız pusulasız bırakmadım.
Hı hı. Onlara yolu göstermek benim işimdir. Bu, Allah'ın rububiyetinin yani her şeyi terbiye edip yöneten olmasının en temel gereklerinden biri zaten.
Doğru.
İnsanın en büyük ihtiyacı nedir? Anlam arayışı. Nereye gidiyorum ve doğru yol hangisi sorusu. İşte bu ayet, bu en temel varoluşsal sorunun cevapsız bırakılmayacağının ilahi teminatı.
Bu vaat çok güçlü, kesinlikle, ama dinleyen birinin aklına hemen şu soru gelebilir. Madem doğru yolu göstermek Allah'a ait, o zaman neden dünyada bu kadar farklı inanç, bu kadar kafa karışıklığı var?
Evet, en kritik soru bu.
Yani bu kadar açıkça yanlış olduğu görülen yollar neden var? Eğer rehberlik garanti ise neden bu kadar çok insan kaybolmuş gibi görünüyor? Kur'an yolu tefsiri bu, hani görünürdeki çelişkiyi nasıl ele alıyor?
İşte bu, meselenin en can alıcı noktası. Tefsir bu gösterme fiilinin iki katmanlı olduğunu çok güzel açıklıyor.
Allah'ın hidayeti, yani doğru yolu göstermesi bir dayatma veya zorlama şeklinde değil, bir davet ve bir beyan şeklinde gerçekleşiyor.
Anladım.
Bunun da iki temel aracı var. Birincisi harici dediğimiz, yani dışarıdan gelen rehberlik, kitaplar ve peygamberler.
Vahiy yani.
Vahiy, Allah tarih boyunca insanlığa yol haritaları olan vahiyler indirmiş ve bu haritaları en doğru şekilde okuyup yaşayan canlı örnekler, yani peygamberler göndermiştir. Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bu rehberliğin son ve en kamil halkası. Bu, yolun ne olduğunun açıkça ortaya konulması demek.
Yani yolun kendisi tabelalarıyla birlikte tamamen aydınlatılmış durumda. Bu birinci katman.
Aynen öyle. İkinci katmansa dahili, yani insanın kendi içindeki donanım.
Hı hı.
Allah insana sadece dışarıdan bir harita göndermekle kalmamış. O haritayı okuyup anlayabilecek ve o yolda yürüme kararı alabilecek bir kapasite de vermiş.
Akıl ve irade.
Tam olarak o. Bu kapasitenin adı akıl ve iradedir. İnsana verilen göz, kulak gibi duyular verileri toplar. Akıl bu verileri işler, vahyin sunduğu haritayla karşılaştırır, hayır ile şerri, doğru ile yanlışı ayırt etme potansiyeline sahiptir.
Hı hı.
Ve son olarak da irade bu ayrımdan sonra bir tercihte bulunur. Dolayısıyla Allah'ın yolu göstermesi bir zorlama değil, bir seçme imkanı sunmaktır.
Anladım.
Kafa karışıklığı ve farklı yollarda işte insanın bu iç ve dış rehberliği kullanma veya reddetme iradesinden kaynaklanıyor. Allah yolu gösterir ama o yolda yürüme ya da sapma kararını insana bırakır.
Anladım. Yani denklem şöyle kuruluyor: dışarıdan gelen vahiy artı içeriden gelen akıl ve irade. Allah her ikisini de vererek kendi sorumluluğunu yerine getirmiş oluyor, seçim ise bize ait.
Kesinlikle.
Bu bütüncül bakış açısı konuyu gerçekten çok netleştiriyor. Peki, diyelim ki bu ilahi rehberliği kabul ettik. Önümüzde bir harita var, onu okuyacak aklımız da var. Ama bu noktada modern insanın aklına bir başka soru takılıyor. Güven.
Evet.
Piyasada o kadar çok doğru yol iddiası var ki, o kadar çok hayat rehberi var ki, bu ilahi rehberliğe neden kayıtsız şartsız güvenelim? İşte tam bu noktada sanki bu güven sorununu kökünden çözmek için ikinci ayet devreye giriyor. Şüphesiz ahiret de dünyada bizimdir.
Tam olarak.
İlk bakışta konu değişmiş gibi ama aslında bu birinci ayetin en güçlü argümanı değil mi?
Kesinlikle. Bu iki ayet arasındaki bağlantı ilahi mesajın dehasını ortaya koyuyor. Bu sadece bir konu değişikliği değil, bir önceki iddianın ispatı ve temeli aslında.
Nasıl bir temel?
Şöyle bir analoji kuralım. Düşünün ki bir dağda kayboldunuz ve karşınıza iki farklı rehber çıktı. İkisi de size zirveye giden doğru yolu bildiğini söylüyor.
Evet.
Birincisi diyor ki ben bu dağların haritasını çok iyi okurum, bana güvenin. İkincisi ise diyor ki bu dağın tamamı zirvesiyle, vadisiyle, patikalarıyla benim, haritayı da ben çizdim. Hangisine güvenirsiniz?
Cevap çok net. Dağın sahibine güvenirim tabii ki.
Neden?
Çünkü o sadece bir yolu tarif etmiyor, o yolun götürdüğü yerin de mutlak hakimi. Dolayısıyla aldatma veya yanılma ihtimali sıfır.
İşte ayetler arasındaki bağ tam olarak bu. Allah Teala adeta diyor ki, size doğru yolu gösteren benim. Neden mi bana güvenmelisiniz? Çünkü o yolun başlangıcı olan dünya hayatı da, varış noktası olan ahiret hayatı da benim mülkümdedir.
Çok güçlü.
Size sadece yolu tarif etmiyorum. Aynı zamanda yolun sonundaki varış noktasının da sahibiyim. Bu ilahi rehberliği basit bir tavsiyeden, spekülatif bir felsefeden çıkarıp mutlak bir garantiye dönüştürüyor.
Evet.
Rehberin aynı zamanda menzilin de sahibi olması, yolculuktaki tüm belirsizliği ortadan kaldıran nihai güvencedir.
Bu ahiret de dünyada bizimdir ifadesindeki mülkiyet vurgusu çok mutlak. Genellikle insanlar Allah'ı daha çok ahiretin sahibi olarak düşünme eğiliminde olur ya.
Evet, maalesef öyle bir algı var.
Dünya ise sanki daha çok bizim çabamıza, kurduğumuz sistemlere bırakılmış bir alan gibi algılanır. Ayet bu ayrımı çok net bir şekilde reddediyor.
Çok doğru bir tespit. Bu ayet, tevhid inancının hayata dair en pratik yansımalarından birini sunuyor. Zihinlerdeki o seküler dünya, dini, ahiret ayrımını temelden yıkıyor.
Hı hı.
Ayetteki lena yani bizimdir ifadesi hem dünyada hem de ahirette mutlak egemenliğin, mülkiyetin ve yönetimin sadece Allah'a ait olduğunu belirtir. Peki bu ne anlama geliyor?
Evet, pratik anlamı.
Dünyadaki rızkınız, makamınız, sağlığınız, başarınız veya başarısızlığınız, hepsinin arkasındaki nihai kontrol O'na aittir. Sebepler dünyasında yaşarız evet ama o sebepleri yaratan ve işleten O'dur.
Tabii.
Aynı şekilde ahiretteki kurtuluş, mükafat veya ceza da tamamen O'nun adalet ve rahmetine bağlıdır. Bu hayatı parçalamadan bütüncül bir bakış açısıyla yaşamayı gerektiriyor.
Peki bu bütüncül bakış açısının pratik hayattaki karşılığı ne olmalı? Yani madem her iki dünyanın da sahibi Allah, bu bilgi bizim davranışlarımızı, taleplerimizi, dualarımızı nasıl şekillendirmeli? Tefsirde bu konuda bir ima olduğundan bahsediliyor. Nedir o ima?
Kur'an yolu tefsirindeki o nokta gerçekten hayati.
Ayetin iması şu. Madem her iki alanın da tek ve mutlak sahibi Allah'tır, o halde her iki alana dair iyilikler, güzellikler ve hayırlar da yalnızca O'ndan istenmelidir.
Taleplerin adresi tek.
Tek. Bu, taleplerimizi doğru adrese yöneltmemiz gerektiği anlamına geliyor. İnsan dünyalık bir başarı isterken bazen projesine, patronuna veya network'üne o kadar güvenir ki o sebeplerin ardındaki asıl güç sahibini unutur.
Evet, sebeplere takılır kalır.
Veya ahiret kurtuluşu için sadece kendi namazına, orucuna güvenir de o amelleri kabul edip etmeyecek olan Allah'ın lütfunu ve rahmetini denklemin dışına iter. İşte bu ayet bu zihinsel dağınıklığı toparlıyor.
Çok güzel.
Adeta diyor ki, dünyada izzet mi istiyorsun? Onun kaynağı benim. Ahirette cennet mi istiyorsun? Onun anahtarı da bende. Öyleyse kalbini, umutlarını ve taleplerini farklı kapılara dağıtma. Her ikisi için de yalnızca bana yönel.
Bu aslında modern insanın yaşadığı en büyük trajedilerden birine de cevap veriyor. Hayatı kompartmanlara ayırmak.
Kesinlikle.
İş hayatında tamamen materyalist kurallarla oynayıp hafta sonu maneviyata sığınmak gibi. Ayet diyor ki oyunun tamamı benim sahnemde oynanıyor, kuralları ben koyarım.
Harika bir özet.
Yani dünya için çalışırken de ahiretin sahibini unutma, ahiret için hazırlanırken de sana bu dünyayı verenin o olduğunu bil.
Tam olarak bu. Bu, tevhidin eyleme dökülmüş hali. Dünya için helalinden çalışmak, rızkı verenin o olduğu bilinciyle yapılırsa ibadete dönüşür.
Evet.
Çünkü dünyanın sahibinin rızasını gözetiyorsun. Ahiret için namaz kılmak, oruç tutmak gibi ibadetler de bu dünyada onun sana verdiği sağlıkla, zamanla, imkanlarla yapıldığı için bir şükürdür. İkisini birbirinden koparmak mümkün değil.
Biri kökse, diğeri meyve gibi.
Aynen öyle. Biri ağacın köküyse diğeri meyvesidir. Kök olmadan meyve olmaz, meyvesiz kökün de bir anlamı kalmaz. Ayet bu dengeyi kurmamız için bize en temel perspektifi sunuyor.
O halde bu iki ayetten, bugünkü sohbetimizden sizler için çıkarabileceğimiz temel mesajları toparlayacak olursak, sanırım birincisi ve en önemlisi bir güvence mesajı. Yalnız ve rehbersiz değiliz.
Evet.
Aklımız ve irademizle baş başa bırakılmamışız. Allah, en doğru yolu göstermeyi bir lütuf olarak kendi üzerine almış. Bu arayış içindeki her insan için muazzam bir teselli.
Evet, bu en temel mesaj. İkincisi ise bir odaklanma ve bütünleşme mesajı. Hayatımızın farklı alanları için farklı güç merkezleri, farklı kurtarıcılar aramaya gerek yok.
Hı hı.
Tüm beklentilerimizi, umutlarımızı, korkularımızı ve çabalarımızı yönelteceğimiz tek bir adres var. Çünkü ister dünyevi bir başarı olsun, ister uhrevi bir kurtuluş, her ikisinin de kaynağı ve sahibi aynıdır.
Alemlerin Rabbi olan Allah.
Bu da hayatımıza bir tutarlılık katıyor.
Ve anlam derinliği katıyor. Bizi, enerjimizi ve beklentilerimizi dağıtmaktan kurtarıp doğrudan kaynağa bağlıyor.
Gerçekten de bu iki kısa ayet insanın varoluş yolculuğuna dair ne kadar temel ve ne kadar kuşatıcı bir çerçeve çiziyor.
Kesinlikle.
Hem yol gösteriliyor hem de o yola neden güvenmemiz gerektiği, yolun sahibinin kim olduğu bilgisiyle perçinleniyor.
Kesinlikle. Belki de sohbetimizi bitirirken bu ayetlerin ışığında hepimizin kendine sorması gereken bir soruyla dinleyicilerimizi baş başa bırakabiliriz.
Lütfen.
Bu hepimiz için bir tefekkür fırsatı olabilir. Hayatımızda sanki sahibi Allah değilmiş gibi peşinden koştuğumuz, ondan bağımsız olarak elde etmeye çalıştığımız dünyalık hedefler veya bize asıl varış noktamız olan ahireti unutturan meşgaleler var mı? Bir servet, bir makam, bir ilişki, herhangi bir şeyi isterken o şeyin gerçek sahibinin Allah olduğunu ne kadar hatırlıyoruz ve talebimizi o şeyin sahibine ne kadar içtenlikle yöneltiyoruz? Sanırım bu muhasebe, bu ayetlerin ruhunu kelimelerden çıkarıp hayatımıza taşımak için en önemli adım olacaktır.
Çok derin ve üzerinde gerçekten düşünülmesi gereken bir soru. Kıymetli vaktinizi ayırıp bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Biz de dinleyen herkese teşekkür ederiz.
Eğer bu sohbetimizi faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.